Samsun Valiliği görevine başlayan Orhan Tavlı, kentte görev yapan basın mensuplarıyla kahvaltı programında bir araya geldi. Basın mensuplarının sorularını cevaplayan Vali Tavlı, açıklamalarda bulundu.
Kuzey'in yıldızı Samsun'umuzda siz kıymetli mensuplarımızla birlikte hem Samsun'a hem de Samsunlulara birlikte hizmet etme fırsatı bugün benim için doğdu.
Samsun Valisi Orhan Tavlı, Samsun'da organize sanayi bölgeleri konusunda güçlü çalışmalar yapılmış. Bunu hep birlikte ileriye taşıyacağız. Şehrimizin markasını daha ileriye nasıl taşıyabiliriz, onun mücadelesini hep birlikte vereceğiz dedi.
Tabii Samsun üreten bir şehir. Karadeniz'in merkezi, Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı, aynı zamanda Cumhuriyetimizin yüz yılında, Türkiye yüzyılında geleceğe emin adımlarla yürüyen bir şehir. Tabii Samsun'da ilk müşahede ettiğim konu altyapısıyla, üst yapısıyla güçlü bir şehrimiz var. Özellikle buna vurgu yapmak istiyorum. Ticaretten turizme, tarımdan sanayiye, havzamızdan, Vezir Köprümüzden, Ladik'ten, Alaçam'dan, Yakakent'ten, Bafra'mızdan Çarşamba'ya, Terme'ye, Salı Pazarı'na, Ayvacık'a, Canik'ten ilk adım on dokuz Mayıs'a kadar üreten bir şehirdeyiz. Ve hep birlikte, özellikle siz basın mensuplarımızla yapacağımız çalışmalarda özellikle istişareye önem vererek Türkiye yüzyılında daha güzel nasıl hizmet edebiliriz? Kültür turizminden sağlık turizmine ve spor turizminden diğer turizm alanlarına, altyapı, üst yapı alanlarında neler yapabiliriz? Şehrimizin markasını daha ileriye nasıl taşıyabiliriz? Onun mücadelesini hep birlikte vereceğiz. Ben özellikle basın mensuplarımıza Samsun markasını ileriye taşıma çalışmasında bugüne kadar yaptığımız, yaptığınız çalışmalar için şükranlarımı ve teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Tabii bu vesileyle sizlerle bir araya geldik. Güzel bir Samsun gününde hep birlikte bir aradayız. Bugünlerde gündemde olan konular tabii Samsun'umuzda çok güçlü bir tarım, ticaret, turizm altyapısı yanı sıra organize sanayi bölgeleri konusunda da güçlü çalışmalar yapılmış. Bunu da hep birlikte ileriye taşıyacağımıza inancımı ifade etmek istiyorum.
Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, aziz şehitlerimizi rahmetle, minnetle andığımı, kahraman gazilerimize minnet duygularımızı ifade ediyorum huzurlarınızda. Hep birlikte Türkiye yüzyılında Samsun markasını, Samsun'umuzu daha ileriye taşımak dileğiyle sizlere saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Teşekkür ediyorum.